Sevgili dostlar, bugün 19 Mart 2017 İda-Kazdağları Akçay Dostluk Grubu olarak Darı Deresi mıntıkasına bir grup arkadaşımızla gezi düzenledik. Burada Kanyon Şelalesi var. Daha önce bu Kanyon Şelalesi'ne gelmiştik. Kanyon Şelalesi muhteşem bir yer. Şu anda onun giriş kısmındayız. Ben size bu giriş kısmını biraz tanıtmak istedim. Sık ormanlar, derin bir vadi. Şimdi vardığımız zaman şelaleyi de sizlere tanıtacağım. Şu anda şelale yolunda yürüyoruz. Yavaş yavaş şelaleye doğru ineceğiz. Fakat çok engebeli. Burası çok sarp bir yer. Gördüğünüz gibi etraf çok bakir. Bahar havasına doğru bir ortamdayız. Kuş sesleri, su sesleri cıvıl cıvıl etrafta. Sevgili dostlar, inanın daha henüz şelaleye gelmedik ama etraf çok muhteşem, çok güzel. Şelale kendisini öyle saklamış, öyle saklamış ki inanın sık ormandan, sarp kayalıklardan etrafı biraz görmek inan ki zorlaşıyor. Sevgili dostlar, şu muhteşem manzaraya bakar mısınız? Muhteşem manzara. Mıhlı çayının en üst kanyon bölgesindeyiz şu anda. Kaz Dağları'nın artık zirve eteklerinde diyelim. Evet sevgili dostlar, şu anda şelaleye yavaş yavaş ilerliyoruz ve şelale şu anda kendisini bize gösterdi. Evet, şelalenin yüzünü gördük. Ayhan Cebeci arkadaşı önden gidiyor. Ahmet kardeşimle beraber. Bu şelaleyi gelip arasa bir insan tek başına mümkün değil. Biz buraya üçüncü defa geliyoruz. Üçüncü gelişimiz.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Kanyon Şelalesi'nin vadisine gelmiş bulunmaktayız. Bu şelale çok büyük bir şelale değil. Fakat gizemi çok güzel. Muhteşem bir gizemi var. Şimdi yanına yaklaştığımızda göreceksiniz, bir kayanın üzerinden bir uçurum yaparak nasıl aktığını, süzüle süzüle bir gelin gibi süzüldüğünü göreceksiniz. Şöyle etrafı göstereyim. Etraf sarp, dik yamaçlardan oluşmuş ve çınar ağaçları. Çınar ağaçları. Mıhlı Çayı'nın Darı Deresi mıntıkasındayız şu anda. Sevgili seyirciler, şu anda şelalenin tam dik karşısına geçip sizler için bu videoyu çekiyorum. Mıhlı Çayı'nın Darı Deresi kanyonundaki bu zarif ve gizemli küçük şelale muhteşem bir şekilde akıyor. Bu şelaleye daha önce Ayhan Cebeci arkadaşımla beraber gelmişti. Yağmurlu bir gündü. O günü yine burasının video çekimlerini yapmıştım.
Bugün gelmişken yine bahara yaklaştığımız bu 19 Mart günü suların bol olduğu bir günde sizler için bu şelaleyi bir defa daha çekmek istedim. Sevgili dostlar, Kanyon Şelalesi mini bir şelale. Şelaleler normalde bir akarsudur. Daha önce de bunları size anlatmıştım. Bu akarsular akış alanlarında önlerine bir uçurum geldiklerinde veyahut da eritebilecekleri bir kaya taban bulduklarında jips gibi, kalker gibi onları eritirler ve oyarak bir uçurum oluşturarak akmaya başlarlar. Dünyada bütün şelaleler aşağı yukarı bu şekildedir. Dünyanın en büyük şelalesi Afrika'da Zambezi Nehri üzerinde Zimbabwe ve Zambiya sınırında Victoria Şelalesi'dir. Bu şelaleye yerliler gürleyen duman der. Çünkü gürleyen duman dedikleri bir buhar fışkırır sürekli suyun akışından. Bununla hava tahminini yaparlar. Haftalık, günlük, yıllık ürünlerinde ona göre bereketli olup olmayacaklarını bilirler. İkinci şelale ise dünyanın en büyük şelalesi Amerika Birleşik Devletleri ile Kanada sınırını oluşturan Niagara Şelalesi. Bu iki şelale dünyanın en büyük şelalesi olarak kayıtlara geçmiştir. Şu anda arkadaşlarım Ayhan Cebeci, evet, geçiyor. İbrahim hemşerim geçiyor.
Çok güzel.
Onu gördünüz. Ve şu anda grubumuzun genç elemanlarından Ahmet kardeşimi görüyorsunuz. Şelaleye ilk defa o geldi. Çok merak ediyordu. Bilhassa bu arkadaşlarımız için biz buraya gelmiş olduk. Hem de dedik ki evet, evet.
Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum.
Sevgili dostlar, Kaz Dağları bin bir pınarlar olarak da anılır. Böyle o kadar şelaleler var ki atlı ve atsız, saklı, kendini saklamış. Bunu bulmamız tek başına bir insanın gelmesi mümkün değildir. Biz bildiğimiz için burasını buluyoruz ve geliyoruz. Sevgili dostlar, Bu şelale dediğimiz Kaz Dağları'nda akan bu sular kesinlikle menba suyudur. Menba suyu ve bu sular içiliyor sevgili dostlar. Kaz Dağları'nın işte böylesine güzel bir özelliği var. Menba suyu içiliyor. Sevgili dostlar, bu çekmiş olduğum videoları, Kelebek Şelalesi olsun, Saklı Kanyon Şelalesi olsun, videoları izlemek için YouTube'dan İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür veyahut da yine Facebook'tan İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür sayfalarımızı ziyaret ederseniz izleyebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi günler, mutlu yıllar, mutlu bir ömür diliyorum. Sağ olun, var olun.